Herkese merhabalar. yedi Mayıs iki bin yirmi iki. Şu an Taşyaran Yaylası'ndayım. Uşak'a bağlı bir yer burası. Bence müthiş bir yer. Ben ama daha henüz gezmedim. Birkaç fotoğrafına baktım. Şimdi şurada bir biraz kadraj göreceğiz. Ee, yani harika manzaralar var gerçekten. Burayı piknik alanı olarak düzenlemişler. Dolayısıyla burada su var. Elektrik şeyi de prizi de gördüm ama benim ihtiyacım olmadığı için takmadım. Yani bir karavancı için e, yoldan sadece birkaç kilometre, şu karşı taraf bakın ana yol. Yani yoldan birkaç kilometre sapıp hemen çok güzel bir e, kamp yerine sahip olabiliyorsunuz Uşak civarında. Ben daha önce burayı hiç keşfetmemiştim. Yani şöyle aralardan da görüyorum, çok güzel yerler var. Burası muhtemelen yangın gözlem kulesi. İşte şuraya ben karavanı şöyle bir yere koydum. Biraz kapattım yolu çünkü burası zaten başka bir yere gitmiyor. Bir de güvenlik açısından orayı kapattım. İnsanlar bu tarafa gelmesinler diye. Ki ilk gece sadece bir kişi, bir araba vardı. Biraz eğlendiler. Müzik falan bir şeyler oldu ama uzakta olduğu için beni rahatsız etmedi. Şöyle biraz daha yukarı çıkalım. Ha, burası kapalı diğerine göre. O zaman aşağı inmek daha mantıklı. Korkuluk yapmışlar buraya, ev gibi yapmışlar. Bir alt kattan şöyle. Ben oraya koydum işte karavanı. Ama şu manzaraya bakar mısınız ya? Müthiş güzel bir yer. Gerçekten. Şu aşağıyı çok popüler. Oraya ineceğim. Orada çünkü çok fotoğraf çekmiş insanlar. Onun dışında dereyi biraz dolaşırız. Bir de ben artık bir yere dolaşmanın en güzel yolunun koşu yapmak olduğunu karar verdim. Koşu yaparken hem daha hızlı dolaşıyorsunuz hem de e, sabah sporumu da yapmış oluyorum. Artık şimdi bir koşu yapacağız. Biraz engebeli bir arazi olacak. Koşu gibi olmayabilir ama hadi. Hadi başlayalım o zaman.
Şimdi bir patikayı izleyelim bakalım. Şu aşağıya gitmek derdimiz. Nasıl gideriz? Bakacağız. Eminim daha kolay bir yol vardır. Ben sadece bilmediğim için saçma sapan yollara girdim bence. Hadi devam edelim bakalım. Yani böyle böyle inerim bence. Sonuçta burada bir yer var. Ama eminim bunun dışında başka bir yer vardır. İnebilecek miyiz acaba? Şuradan inebileceğimizi düşünüyorum. Orası daha geniş olduğu için. O yüzden şöyle gitmemiz gerekiyor. İyi. Niye dolaşalım? Uhu. <laughs> Buradan inerim de başıma bir şey gelmesin bari. Tabii ki buradan. Ya inerim de ne gerek var ya. Daha geniş bir yer bulalım. Yanımda biri olmadığı için çıkmıyorum oraya. Yoksa çıkarım. Yani düşersem falan yardım getirecek kimse olmaz diye. En azından şuraya çıkıyorum. Ayakkabı bağcıklarını güçlendirip yola öyle devam edeceğim.
Buradan inerim. Sonra oradan nasıl çıkacağım? Belki aşağıda daha da zorlanacağız. Ne yapalım? Keşif. Tekrar. Buradan ineceğim galiba. Yalnız geri çıkar mıyım emin değilim, biliyor musun?
Waiting for your time to run. We can have a little fun when I'm back around. Get a little sun and head on down. Town.
Güzel. İlerleyebiliyoruz.
Now.
Şuradan gidebiliriz. Lan! O neydi? Örümcek ağıydı herhalde. Problem yok. Son bir iniş kaldı. Ondan sonra bitiyor. Burayı indikten sonra zemindeyim. Oradan da giderim herhalde. Of, çok güzelmiş. Soldan mı sağdan mı sağdan. Sağlam bir taşa benziyor. Sana güveniyorum taş. Evet. Beni hayal kırıklığına uğratmadın. Şimdi. Evet. İşte bu. Burada da düşmezsem bitti. Evet.
Son adımlar. Son üç, iki, bir. İşte bu. İndik. Vallahi bravo bize. Gerçekten. Şuradan indim ya ben. <laughs> Oh. Çok iyi oldu. Hadi koşalım. Pardon. <laughs> Bir şey gördüm de. Biz o kadar dağ tepeyi açtık. Meğer burada merdiven varmış.
Smile for the ride, for mud, for the road. My God, you're so fine, you're so good now, and you know.
Abi adamlar mis gibi merdiven yapmışlar. Bu kadar insan geliyor, burada fotoğraf çektiriyor herhalde. Onlar böyle benim geçtiğim yerden geçmeyeceklerdi. O kadar Uşak'a geldim ki, Uşak'a derse geliyordum her hafta. Bir tane öğrencin demez mi ki ya hocam şurada güzel bir yer var. Gel bir gidelim bir gör. Ya da ne bileyim ben arabayla Ankara'ya giderken, Hatay'a, Konya'ya vesaire giderken buradan en az elli defa geçmişimdir. Bir, orada bir tabela yazıyor değil mi? Bir sağa kır gir şuraya. Niye girmiyorsun? Kaçırıyoruz böyle şeyleri, böyle güzellikleri. İşte böyle. Bunların hepsi bank. Piknik yapabilirsin, oturabilirsin. Piknik alanı zaten. Ateş yakmak için de özel alanlar var. Onları da kullanabiliyorsunuz. E, çöp kovaları var. E, su var, tuvalet var. Yani güzel bir tesis alanı aslında. Burası bank. Bu banka ait de şurada bir mangal koymuşlar. Ateş yakma alanı. Bunun dışında bir yerde ateş yakmak yasak. Yani insanlar da yakmaz herhalde. Çok saçma olur çünkü. Burada su var ama ben bu suyun içilir olduğunu düşünmüyorum bu arada. Ya belki bu içiliyordur ama ben e, tuvaletten su doldurdum. Abdest alınan yerden su doldurdum. Su bulanıktı. Bu belki daha temizdir. Su deposu burası. <coughs> Burası tuvaletti zaten. Burası da mescit. Bay bayan mescit yapmışlar. İşte böyle. Burası da benim karavanım.
Evet. Bugün kahvaltıyı burada yapacağız. Yumurta yapacağım. Şimdi yamuğu biraz dışarıya çıkarayım. Sabahtan beri dışarı çıkmak istiyor çocuk. Onu bir dışarıya çıkarayım, ondan sonra devam ederiz. Kızım, sıkıştırmışsın kendini yine. Ne yapacağız? Öbür taraftan, öbür taraftan. Şuradan, şuradan. Buradan gel. Buradan, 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 buradan.
فينك ما بتسألش، مش هستنى على طول، مفيش وقت فاضل كام يوم ومن غيرك بيدور، لو العالم بيدور مش هنساه. واسيب كتير عشانك، عشان ماليش حبيب. أموت وأعيش معيش حد عشان مستني.